Değerli gönüldaşlarım, kim Allah Azze ve Celle'ye güvenirse Allah Azze ve Celle o güveni asla ve kata boşa çıkarmaz. Kim Allah ile yürürse Allah ondan ayrılmaz. Kim dininin gereklerini yerine getirirse değerli bir Müslüman olarak hayatını bitirir. Her şeyden önemlisi biz Allah'a güveneceğiz, inanacağız, güvenimizi ortaya koyacağız. İnanın Allah Azze ve Celle güvenimizi boşa çıkarmıyor. Ben yaşadım. Size de tavsiye ederim. Allah Azze ve Celle'ye güvenin. Muhakkak ve muhakkak bu güven sizi felaha çıkaracaktır diyorum değerli gönüldaşlarım. Her şeyden önemlisi kazançlı olmanın yolu Allah'a güvenmektir. Bunlarla ilgili bir sürü misaller verebiliriz. 900 kişiyle Sırp kralını yenmiştir Osmanlı. Fatih İstanbul'u fethetmiştir değerli gönüldaşlarım. Mesela Atilla Roma'yı bitirmiştir. Allah'a güvenmek her insan için şarttır, güvenli, şarttır ve önemlidir. Allah'a güven ki işlerin, hayatın güzel olsun, değerli olsun ve her şeyden önemlisi muhabbetle ve aşkla, sevgiyle ve güzellikle, sağlık ve sıhhatle, afiyetle yaşayabilesin. Allah'a güvenenlerden olmak dileğiyle Allah'a emanet olun değerli gönüldaşlarım.